Herkese iyi çalışmalar diliyorum arkadaşlar. Bildiğiniz gibi Medium'da A S P nokta net Core el kitabı makalelerim devam ediyor. Yine bu dersimizde de projemize bir proje açmıştık. Ve yeni makalemde üçüncü bölümde de sizlere bir ufak bir projeyle işin haritasını, genel haritayı görmenizi istediğim için devam ediyorum. Projemiz burada. E, yalnız ben size aynı zamanda e, Visual Studio'da Git'in ve GitHub'ın kullanımını göstermek istiyorum. Şimdi projemizi açtığımızda hiçbir şey yapmadım. Sadece Add to Source Control'u tıklıyorum. E, Git'i tıklıyorum buradan. Tıkladığımda gördüğünüz gibi geldi yerelime bu. E, geldikten sonra arkadaşlar ilk olarak GitHub'a bunu nasıl göndeririz bu projeyi? Hiçbir şey yapmadım şu an. Publish to GitHub diyorsunuz bu kısımda. Team Explorer'dayım. Publish to GitHub dediğimde bana e, nereye göndereceğim soruyor. Ve buraya bir tane e, arkadaşlar yazdığınız gibi bir repo oluşturacak. Yani repository oluşturacak. Biz buraya parti davetiyeleri app diyelim. Buraya da diyelim ki Medium video, video anlatımları. Buraya bir açıklama giriyorum sadece. Private derseniz kimse göremez bunu. Ee, demezseniz e, public olarak açık olur. Herkes görebilir. Ben herke, hepinizin görmesini istediğim için publish diyerek yayınlıyorum bunu. Evet, şu anda repository başarılı oluşturuldu diyor bana. Ee, gitmek istiyorum repository'e. Şuradan repository'mize bakalım. Dijital Dönüşüm Akademi. Ve burada arkadaşlar beş tane oldu repository'miz. Burada parti davetiyeleri app adı altında bir repomuz oluştu. Repository'miz. Ve buraya gör, göreceğiniz gibi bütün e, klasörlerimiz geldi. Sonrasında devam etmek istiyorum. Burada arkadaşlar e, bu videoda anlatacağım size. Biz şablon olarak oluşturduğumuz için projemiz zaten bazı dosyaları kendi getirdi. Home Controller'a tıklıyorsunuz.
Ve buradan şurayı silebilirsiniz. Bunlar şu an e, zaten e, oluşturduğumuzda şablon olarak kendi geliyor. Biz burada arkadaşlar yapacağımız iş e, bir tane index action oluşturacağız. Public diyorum, IActionResult ve index diyorum buraya. Daha sonra bileceğiniz gibi return view diyerek burayı bitiriyorum çok basit bir şekilde. Bu controller'ımızda bu metodumuzu oluşturduktan sonra metodun içi boş şu anda. Index'e sağ tıklıyorum. Add view diyorum buradan. Razor View Empty var. Bir de Razor View var arkadaşlar. Razor View'e tıklıyorum. Herhangi bir layout kullanmayacağız ve bu şekilde add diyerek e, oluşturduğumuzda bunu da göstermek istedim. E, böyle bir şey var diyor. Çünkü şablon halinde getirdik ya. Yapacağım şu Views klasörünün altındaki Home Controller'a ait view kısımlarını delete diyerek kaldırıyorum. Geliyorum tekrar kendim oluşturmak için add view diyerek Razor View layout kullanmayacağım söylüyorum ve add diyerek oluşturmamızı sağlıyoruz. Gördüğünüz gibi oluşturdukça buraya zaten bizim eklentilerimize hemen dört değişiklik yaptığımız geliyor arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Ben burada şu indekse basitçe diyelim ki party, şöyle body kısmına ilk olarak bir div açacağım boş ve bu divin içerisine de bir div daha açarak şu şekilde diyeceğiz ki çok keyifli bir partiye gidiyoruz diyorum. Bunu dedikten sonra bir B R ekliyorum buraya. B R ekledikten sonra da zaten divim kapandı. Şu anlık bu kadar yeterli. Şöyle bir kaldıralım. Arkadaşlar bakın, ben bunu da yaptıktan sonra geliyorum burada. dört tane değişikliğim var. Tıkladığım zaman bir commit atmam gerekiyor. Ben de buraya diyorum ki index nokta H T M L oluşturulması diyorum buna.
Ve bunu dedikten sonra e, gördüğünüz gibi sildiklerimiz de görünüyor burada. Oluşturması dedim. Commit all diyorsunuz. Gördüğünüz gibi şu numaralı commit'imiz lokal olarak oluşturuldu. Yani bizim lokal olarak ne oldu bu? Şöyle solution'a geldiğimde şuraya e, add project file değil de File Explorer'la e, lokalime gidiyorum. Lokalime gittiğimde gördüğünüz gibi arkadaşlar proje dosyalarım var. Görünümden gizli öğelerim şu an gözüküyor ama solution, yani solution kısmında Git repomun buraya oluştuğunu görüyorum. Ve burada indekslemeleri yapıyor. Lokalde bu versiyonlama işlemini yapıyor ama ben aynı zamanda bunu push etmem lazım. Göndermem lazım uzaktaki sunucuma. Şuna tıklıyorum. Tıkladıktan sonra bir tane göndermeyen commit'im var diyor. Ben de push diyeceğim buradan. Gördüğünüz gibi yedi tane nesneyi göndermeye çalışıyor. Şu anda gönderdiğini söylüyor. Gidelim repomuza. Şöyle bir refresh edelim. Gördüğünüz gibi index nokta C S H T M L'in oluşturması dedi. Ve benim burada V F klasörümün altında, Home'un altında index nokta C S H T M L'i oluşturdu ve kodlarımı görüyorum. Peki bunu şöyle yaptığımızda ilgili repomuza girdiğimizde history'miz var. Tıkladığımda gördüğünüz gibi commitlerimizi burada numaralarıyla göstermiş oluyor. Ve buna tıkladığımızda şöyle arkadaşlar yaptığımız işlemleri birebir görüyorsunuz. Bu dersimizde de arkadaşlar giriş yapmış olalım. Basit bir şekilde biz nasıl oluşturduk view'ımızı, nereye geldi, nasıl bir yapısı var. Çok basit bir kod bile yazmak denemez. Basit bir yapıyı index C S H T M L yapısını gördük. Daha fazla olarak da neyi gördük biz burada? Git ve GitHub'a nasıl aktarırız? Bunları gösterdim arkadaşlar Visual Studio üzerinden. Bir sonraki dersimizde, videomuzda görüşmek üzere.